Böyle bir video çekmiştim. Bunun tarzında onun devamı. İkincisini çekiyorum bugün. Ne alabiliriz? Şundan alacağım abi.
Let's go.
Neredeler? Şu onların mekan bayağı. Bu arada benim mekanda araba var. Oley! Bunlarda yok büyük ihtimal. Aa, çalışıyor. Arabayı bilemiyorum. Aa, bakın ben aga pusucuyum. Pusucu. Ben pusucuyum. Hadi gelin de beni bulun. Ay, nereden geliyor? Abi 4'e tek atıyorlar. Ama ben 3-0 yeniyorum. Onun da işim var. Gel aga gel. Gel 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 gel. Gördün mü? Gel. Gel, gördün mü? Var ya çok pis yenileceğim dedim. Yenilmek ne? Baygınların kilini sana öleceğim mal. Geri zekalı lan bunlar. Victory! 13 leş. Beni hiçbir kez öldüremediler. 4'e tek attım ve tek başıma birinci oldum. 4-0. Victory! Şampiyon biziz zaten. Ama arka plan çok iyi. Arabalardan arka planın arabasını değiştirsek mi ki? Nasıl değiştirmiyorum? Kutu açak mı? Kutu açabiliyor muyuz? Kutu açabiliyor muyuz? Sen kutu açamıyoruz. Olsun olsun. Olsun, kutu açamıyorsak olsun. Bir daha oynayalım abi şöyle çok eğlenceli. 4'te 1. Arkadaşlar o açılana kadar ben açılınca gel. Arkadaşlar geri geldim. 4'e 4 el. Ne alsam pompalı. 60 ver yeter.
Help!
Gel lan gel.
Help!
Help!
Nice shot. Target down.
İki asist. Hadi üçüncü asist. Aa! Lan adam oradan nasıl çıktı? Birinci tur. Öyle mi lan? Hemen kaybettik. Hocam. Ben şundan alayım. Ben ondan almadım ki, bundan aldım. Bir tane şundan alayım. İki renk yeter bana.
Let's go.
Bu sıfır. Param 0 TL kaldı.
Help! Help!
Hay be. Hay mağazanın fatını ya. Can bu. Veda. Of, ikinci turu da kaybettik. Aa bak ben bundan bir de bundan bana yeter. Yeter bana iki renk. Yeter iş bana. Benim iki asistim, birleşim var. Evet. Abi ben pusucuyum biriyim.
Let's go.
Help!
O dakika bir.
Help! Help!
Ama dakika bir gol bir. Neden? Anlayamıyorum. Anlayamıyorum. Üçüncü tur. Feda. 3-0 yeniyorlar abi. Benim sayemde kazanacağız. Uyumuş mu? İki renk yeter bana. İki kez gol kralı. Biz koyarız kuralı. Kimseye laf edemem. Kardeşim
Let's go.
Help!
Salak.
Ya hayır ya. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. Ben biliyordum, ben biliyordum falan. Unut kaybettik, unut kaybettik, unut kaybettik, kaybettik. Birinciyim be. Takımın lideriyim. Geri geldim. Ve şimdi başka bir şey oynayabiliriz. Aa bak şunu yükleyelim, şunu oynayalım. Silah oyunu. Arkadaşlar şu yüklene kadar ben geliyorum.
Hadi be, Ömer Enes'e bir şey diyecektim. Ömer Enes'e son bir şey diyeceğim. Sonra ağlayacak diyeceğim. Hadi be. Ömer Enes ağlasın. Arkadaşlar bu video Ömer Enes diyorsa salak Ömer Enes. Seni hiç sevmiyorum. Aa salak. Ağlama Ömer Enes. Ağlama. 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 Ömer Enes ağlama. Ağlama. Ağlama Ömer Enes. Ağlama. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Hepinize hoşça kalın ve